Herkese yeniden selamlar. Başka bir korku oyununa daha atladık. Layers of Fear. Bu arada oyunu demin ayarlarını bulmak için kurcaladım.
I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it.
Yıkıksın lan sen.
But even for you, there is still a way. A way to bring it all back.
Vay.
The one precious thing you ever truly desired.
Neymiş o?
Finish it.
Ben de bir şey zannettim. Tablodan bahsediyormuş lan herif. Oyun başladı. Tamam. Türkçe olarak korkunun katmanları şeklinde çevriliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu ne ya? Bir sanatçının zaferi. Galeri açılışı eleştirmenlerin ağzını açık bıraktı. Bazıları ona yeni Caravaggio diyorlar. Öyle okunuyor herhalde. Cahillik de zor zanaat. Diğerleri onu Van Eyck ile kıyaslıyor. En büyülenen eleştirmenimiz ise isminin verilmemesini rica etti. Yüce Leonardo'nun ruhu bu diyecek kadar ileriye gitti. Ne yöne çekerseniz çekin, sergi muazzam bir başarıydı. Neyse artık. Nokta <laughs> noktanın tarzı, Rönesans döneminin etkilerinin görüldüğü eşsiz uyumu ve ilerici tekniği sayesinde oldukça övgü topladı. Sanatçının kendisi de sergiye siyah elbise içinde nefesleri kesen güzeller güzeli nişanlısıyla beraber katıldı. Sadece bize özel olarak verdiği demeçte çiftin elbette ki diyor, burası buraya kadar. Hop, fazla bastık. Bayım, sizden haşere kontrol uzmanlarımızı rahatsız etmeyi kesmenizi rica ediyoruz. Ayrıca son derece uygunsuz olan o mektupları göndermeyi de bırakın. Bilmenizi isterim ki annem oldukça <laughs> namuslu bir kadındır ve bu tarz suçlamaları hoş karşılamaz. Ayıp değil mi lan milletin anasına şey yapıyorsunuz? Adam olun lan biraz. Allah Allah, gülüyoruz ey. Tamam da yani çok ayıp lütfen. Evinize gelen çalışanlarımızdan hiçbiri kemirgen istilasına dair herhangi bir işaret görememiştir ve alınan karara göre evinize hiçbir şekilde ilaçlama yapılmayacaktır.
Sonuna da güzel bir tehdit iliştirmişler. Herhalde biz manyağız ya. Bir paranoyak manyağız biz herhalde ya. Efendim, içerideki dağınıklığı tahmin bile edemiyorum. Ancak benden istediğiniz gibi atölyenize dokunmadım. Ayrıca eğer o oda sizin için bu denli önemliyse anahtarlarınızı nereye koyduğunuza dikkat etmelisiniz. Çalışma odanıza geri koydum. İyi günler. Ulan herkes de bize posta koyuyor ya. Bu ne lan? Hiç ama işte. Hani haşere yoktu? Biz kırmamışız ki kafayı. <laughs> Adamlar mı almış? Lan insan fareden korkar mı ya? Aa. Biz haklıymışız ya. Adını bile bilmediğim baş karakter. Senden özür diliyorum. Bu ne? Keman. Arkadaş bir ışık kaynağı da kilitli. Biz topallıyor muyuz? Bana mı öyle geliyor ya? Senden bir kere korkarım aslanım. Gel lan buraya. Gel gel. Senin ağzını burnunu kırarım senin. Bastığımız yerler de çıtırdıyor ya. Peki biz niye geldik buraya tam olarak? Tamam, ben burada başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani en azından ben görmüyorum şu anlık. Ben gidiyorum ya. Bizim çalışma odasının anahtarını bulalım biz bir de ya. Bize o lazım zaten. Dayı arkadaş yok, biz hakikaten topallıyoruz ya. Sakat mıyız acaba? Yani bak ya. Buradaki... Oha ama. Yuh. Ondan sonra niye dünyada su kalmıyor? Kalmaz tabii. Bu ne ya? Protez mi? Aa, dizaltı protez. Şunun boyunun bile içine etmeyi nasıl başardılar? Hakikaten engelliymişiz. Yani şimdi inşallah da bizi böyle bir şeyler kovalamaz yani. Fare zehri mi? Vallahi aşağıda var, onu aşağıya götürebiliyor muyuz ya? Ben gördüğüm her şeye basıyorum ya, bir dakika.
Suyu kapattık. Şömine yanmıyormuş. Onu bir yaksak mı ya? İnceden sanki bir soğuk gibi ama. Tüm gece ayakta olacağını tahmin ettim ve sana bir şeyler hazırladım. Biliyor musun? Eminim Rembrandt bile ara sıra parlak fikirlerinden sıyrılıp bir sıradan halk gibi kendini horlamaya vermiştir. İnanılmaz değil mi? Uzun lafın kısası, hadi git de biraz uyu koca şapşal. Seni seviyorum. Vay be. Herhalde karısıyla, ailesiyle ilgilenmeyen biriyiz. Yani kadın böyle dediği için. Lan. Hani hiç uyumaya bile gitmediğimizi varsayıyorum yani. Her yerde de bir kapı var lan. Light. Ana ne oluyor lan? Oha. Yapma be. Ulan şimdi bunları bir daha kim kuracak baştan ya? Aman ben gidiyorum ya. Şş, ben yapmadım ki. Kim kanıtlayacak? Ha, hadi kimse yok burada. <laughs> Şahit yok, şahit. Ben gidiyorum. Tüm gece çalıştım, beni uyandırma. Lan fazladan basıp duruyorum tuşlara. Sen niye kafana göre çalışmaya başladın lan şimdi? Oradan uzaklaşayım da bari ses azalsın. Telif falan oluyor mu onlar acaba? Ben çok da anlamıyorum o işlerden ama. Özür dilerim, uyuyamadım. Bacak yine arıza çıkardı. Ben de biraz çalışabilirim diye düşündüm. Seni seviyorum. Arkadaş biz karımızla notlar aracılığıyla mı konuşuyoruz sadece? Gökada'nın açılışı alev aldı. Yeni mağazanın açılışında başlayan talihsiz yangın onlarca insanın canına mal oldu. Wow. Açıklama yapmamışlar. İyi ben gidiyorum ya. Burası yatak odasıymış. Oha bu ne lan? Kitli. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. İyi ki kilitlisin lan. Bu ne? Notalar. Piyano çalabiliyor muyuz lan biz? Piyanonun ruhu bu kadar kötü çalınmaya dayanamadı da. Sana ne oluyor ya? Aç lan kapıyı. Oha sakallı bebek.
Özür dilerim, gönlünü alacağım bu akşam. Her şey sırf senin ve benim için olacak. Özel bir şey yapalım, söz vermiştin. Hadi buyur, sözlerini tutmayan bir gavatla çıktık biz. Ha, kırmızı başlıklı kız ve kurt masalı böyle bir şey değildi sanki. Oha ama yani, oha ama. Canım benim, oha yani hakikaten. Ben gidiyorum buradan ya. Burada bir oda daha var. Hadi buna da gidelim. Gördüğümüz her haltı kurcalayalım. Neden pembe? Bilmem, çizene sordun mu? Belli ki senin çocuğun çizmiş. Bunlar hep boşa masraf. Biz parayı çöpten mi kazanıyoruz be? Aa, kurşun asker. Lan. Aa, bu da kilitli. Envanter sistemi var mı oyunda bilmiyorum. Gerçi uyarmadı beni öyle bir konu hakkında ama. Herhalde bulduğumuz anahtarlar <laughs> bulduğumuz anahtarlar <laughs> doğrudan şekilde sadece kapıları açmak için. Aynen de bu şekil yani. Oha, geri çıkamıyorum. Hayda. Beyler tufaya düştük. Tufaya düştük beyler. Oha, bu ne be? Üf, ne çok boyamız varmış be. O tabloya bakacağım da. Önce bir bakalım etrafta neler var neler yok. Ay arkadaş ya. İkimizin böyle notlar aracılığıyla konuşma olayından daraldım artık. Aynı evde yaşıyoruz yahu. İşin bitince gel ve benimle konuş. Yatmadan önce. Haklı. Ulan notlarla konuşmak neymiş lan? İlk defa böyle bir şey görüyorum ben. Evet şimdi. Bam. Bomboş. Bir sebepten örtülmüş. Hangi sebepten? Bunlar da kilitli. Bu ne? Ha, belki dedim o kolu hareket ettirebiliyoruzdur ama. Yiğitik, hak ediyorsun bunu. Bitir. Nasıl bitireyim? Fırça alabiliyor muyum elime?
Vallahi yıkık biri olduğumuz kesin de. Aha, açıldı. Derken canım kardeşim. Hey de, aç lan. Lan oğlum beni burada bırakma. Bak yapma. Lan. Ama niye benim her çıktığım kapı arkamdan rastgele geri kapanıyor? Burada bir şey yok herhalde ya. Allah'ım ya Rabbim, ne yazıyordu orada? Just out bir şeyler yazıyordu ya. Bak, ay, aklımı yedim ya. Ne olduğunu da unuttum. Aa, karımız herhalde. Sevgi parçaları. Neyi? Niye? Ya gidecek başka yer yok ki. Yaşayacak başka bir hayat da yok. Lan. Ay arkadaş ya. Avare. Lan ne sürekli başarım verip duruyorsun. Dur, oyundan koparma beni. Atmosferden kopartma beni. Orada bir not yazıyor ama bize okutmadığına göre demek ki bize değil yani. Ve bize olmayan neymiş? 485. 485. Ne için? Aa, orada şey varmış. Ha, oklarla gitmiyorsun illa mouse. Abi kontrolü çok zor. Alttan lütfen böyle pis pis fısıldamazsanız yalnız sevinirim. Hani. Tamam, çıkmıyor. Nasıl oldu şimdi? 458 değil mi ya? Aa, 485. 4 8 5. Tamam. Ne? The past hold back, look closer. Geçmiş yaklaşıyor mu? Geçmiş geride tutar. Ne alaka lan? Benim çevirime bak bir de.
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me?
Oha, adamın evlenme teklifi şekline bak. Never forget.
Arkadaş her kapı arkamdan geri kapanıyor ya. Benim atölyemi karıştırıyordun. Yine. Son kez söylüyorum. Senin o odaya girmeye iznin yok. Kapı açık kalmış olsa bile. Yasaklıyorum. Bu senin son uyarın. Bir dahaki sefere yeni bir iş ararsın. Wow. Hizmetçiye de herhalde. Tam olarak şu anda gıcırdayan tahta parçası nereye ait? Vallahi etrafta geziniyorum ben öyle. Ne bulsam kurcalıyorum da. Bu ne lan? Babanın düşmanlarını... Allah Allah. Toz faresi, ciğerlerimde bile garip haşerat tozu hep dahası var. O ne ya? Babacığım. Tam olarak şu an sen buraya nasıl geldin acaba ve beni gözlerinle takip etmiyorsun inşallah. Ediyor musun lan yoksa? Of. Terledim be. Canım, henüz doğmadın ama daha şimdiden varlığını hissedebiliyorum. Bu tek kelimeyle inanılmaz bir şey. Ne kadar şanslı olduğuma kendim bile inanamıyorum. Çok değil, bir yıl önce elimdeki tek şey yeteneğim ve tutkumdu. Şimdi ise tüm olanaksızlıklara karşın bir kariyere, sevgili dolu bir eşe ve sana sahibim. Hiçbir zaman pek dindar biri olmadım. Sanırım diğerlerinin vaazları dinlerken bulmayı umdukları şeyi ben sanatımda mükemmele ulaşmaya çalışırken zaten bulmuştum. Ancak şimdi büyük bir gücün beni gözettiğini hissediyorum. Diğerleri bana asla iyi bir müzisyen olamayacağımı söylerdi. Şimdi ise ülkenin en prestijli mekanlarında biletleri tükenen konserler veriyorum. Ayrıca zorlu bir karaktere sahip olduğumu ve asla ruh eşimi bulamayacağımı da söylediler. Bir daha baksınlar bakalım. Son olarak bir doktor asla çocuk sahibi olamayacağımı söylemişti. Ama şimdi sen burada benimlesin ve dünyadaki en mutlu kadınım, seni çok seviyorum demiş. Karımız yazmış bu notu. Dayı, görüşürüz. Bak bir daha seni arkamda falan istemiyorum öyle ha. Ona göre. Ben sevmem öyle arkadan yanaşanları. Bu ne?
Allah'ım lütfen başımıza kötü bir iş gelmesin. Ha. O ne lan? Ya dayı gene mi sen ya? Işık var mı burada? Aa, biz... Dur lan, şimdi aydınlanma yaşadım. <laughs> Biz aşağıdan yukarı geldik. Tamam. Aşağıdan yukarı geldik de. No, ha, o kapanıyor. Ha, süreliymiş. Çok da önemli değil. Türkiye nerede arkadaşım? Türkiye. Dur bak, çok da karanlık ya. Görmüyorum ki ben hiçbir şey. Bu dönmeye başlayınca da durmuyor ha. Arkadaşlar burada bir ışık yok mu ya? Bir anahtar, ışık mışık bir şey yok mu ya? Allah'ım ya Rabbim. Hallere bak hallere. Dayı cızır diyorsun ha. Haberin olsun. Vallahi cızır diyorsun sen. Sende bir cızırtı var. Oğlum bu nasıl harita lan? Ne biçim harita lan bu? Ya da karanlık diye bir şey seçemiyor muyum ben? Neyse ben gidiyorum ya. Korkunun ecele faydası yok. Yani biz <laughs> kaçmaya çalışıyoruz ama bir dakika ya. Bunlar niye böyle kişilik bölünmesi yaşamış? Senin ağzına tükürürüm ama ha. Derin yalanları çizeyim.
Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. <laughs>
İlginç. Çok ilginç.
No, oha, ateşe mi girdi o fare? Kim bilir ne derdi vardı garibanın ya. Vallahi fareler bile intihar ediyorsa biz ne yapalım ya? Cırlak kundakçılar, çığlıklar yankılanıyor, hiç durmuyorlar, kolayca yenilmeyeceğim. Ne lan? O altı açamıyoruz zaten. Oha, bu fareler niye ateşe giriyorlar? Tövbe estağfurullah lan, nasıl bir evde? Ya ama şimdi bak ya, bir tanesi daha gitti oraya. O ne lan? Senin ağzını yüzünü. <laughs> Ah. Bacağımı vurdum. Ay. Vallahi bacağımı vurdum. Ulan baş karakter topaldı. Ben niye topal kaldım şimdi? Ah. Vallahi gitti bacak. Senin gibi korku oyununa da. Şimdi artık. Vallahi. Hey, bir önceki mektubunu okudum da eminim endişelenmeni gerektirecek bir şey yoktur. Kadınlar doğum yaptıktan sonra garipleşmeye meyilli oluyorlar. Hormonsal dengesizlik falan işte. İlk bebeğimiz olduğu zaman hatırlıyorum. Valerie de çok fena moralsizdi. Öğlen ne yemek istersin diye sorsam ağlamaya başlıyordu. O derece. Onun yanında ol sadece. Eminim her şey düzelecektir. Bir de biliyorum seni sıkıştırmayacağıma dair söz vermiştim ve kesinlikle hak ettiğim bu kısa aranın keyfini çıkartman gerek ama söylemeden edemeyeceğim. Telefonda susmuyor. Şu an çok revaçtasın dostum. Demir sıcakken dövülür derler. Ama elbette aile önce gelir. Thomas Caldwell. Ben öyle okumak istiyorum. Bu benim İngilizcem. Allah'ım. Karıcığım. Karıcığım. Kapı kilitli. Ama bak lütfen öyle alttan alttan hala fısıltı masıltı. Yani artık yeter ya. Bu da kilitli. Hello. Kimse var mı?
Oğlum burası çok sakat yer ama ya. Bismillah. Aha gene first step is the hardest. Mutfağa geri geldik. Bütün evi dolaştık dolaştık, mutfağa mı geldik lan? Bu da kırılmış. Aa, kilitli. Niye? Buradan mı geri? Bir şey diyeceğim. Bu da kilitli. Ha, bizim burada bir şey bulmamız lazım demek ki. Sanırsam. Herhalde. Ne var lan? Ne? Sen ne diyorsun? <laughs> Vallahi bir şey demedim. Yemin ediyorum bir şey demedim. Bıçak fırlattı lan. Oha. Resimden meyveler sıçrıyor. Patlamış mısır gibi meyve patlıyor. Ne oldu şimdi? <laughs> Dönüp dolaşıp buna basmak istiyorum ben.
First, I looked for a canvas. Not just any canvas.
Deri lan bu.
I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady.
Oha. Oha. Oğlum sen ne karaktersiz bir şey çıktın lan. Resim odasına geri döndük. Derin nefes al. Unutma, sen bir uzmansın. En önemlisi o. İlk birkaç fırça darbesi. Onu atlattın mı gerisi kolay. Nesi zor bunun? Mesela insan derisi yüzmesi zor olabilir mi acaba? Hıyar herif. Aa, burada bulmamız gereken notlar, şeyler veyahut da yani bu herhalde bizim oyundaki günlüğümüz gibi bir şey olacak. Evet. Burada da diğer bulduğumuz saçmalıklar var. Nefret şimdi bile yitik, hak ediyorsun bunu, bitir. Giderek şeyler artıyor. Birinci parçayı resme verdik. Şu anda. Valla ne halt ettiğimiz hakkında fikrim... Ana bir şey açıldı lan burada.
He, tamam, o anki şeyler. Ha, biz buldukça onlar açılacak yani. Aa, resim şekillenmeye başladı. Biçimsiz hayaller diyor. Vallahi hayallerim biçimli biçimsiz beni şu anda hiç mi hiç alakadar etmiyor. Ben ne ya böyle? Vallahi zaten baş karakter topal, biz de topal kaldık burada. Bacağımı vurdum orada. Ben gidiyorum. Eğer hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bir de üstüne abone olun siz, bir böyle bir abonelik yapıştırın siz. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.